Bir şey yap İskender.
Ya ver şunu ya.
Numara yapıyorlar. Ayberk çöp kovasının arkasında kayıtta.
İmdat! Yardım etsene.
O zaman onlara numaranın kralını göstereceğim. Siz bana bırakın.
Yardım etsenize.
Bağırma.
Sinan dur yapma.
Ece iyi misin?
İyi misin Ece?
İyiyim. Teşekkür ederim.
Ece, iyi misin Ece?
Hı hı, teşekkür ederim. Sağ olun.
Sinan vallahi tam zamanında yetiştin. Hepimiz donduk kaldık, ne yapacağımızı bilemedik. Sen neymişsin ya? Kendi cüssenden büyük iki tane adamı yere serdin. Bir ara bize de öğret şunu.
Sinan, Arda nerede? Bakkalda ya. Bütün eğlenceyi kaçırdı.
Hmm. Taşı bulduktan sonra yapmam gereken tek bir iş kalıyor Salih. Ondan sonra da vın.
Neymiş o?
Bir nevi uzaktan kumanda gibi bir şey tasarlıyorum. Hem malum taşınabilir bir makinemiz yok ya, geri dönüşümüzü de hesap etmemiz gerekiyor, öyle değil mi?
İyi yapmışsın bunu düşünmekle. Er geç döneceğiz.
Bu kumandanın içine bizim taşın bir parçasını yerleştireceğim. Öyle güçlü sinyal gönderecek ki uzay, zaman, mekanını kırıp buradaki makineyle mesajlaşabilecek.
İnşallah, inşallah. Ne oldu? Sinyal teminalinden uzaklaşıyor mu yoksa?
Ne uzaklaşması Salih? Veci laboratuvara yaklaşıyor.
Taş makineye yaklaşıyor yani.
Yani.
Laboratuvarda bir yabancı var profesör.
Kamerayı aç Çelebi. Çabuk kamerayı aç, kamerayı aç. Koş Salih, koş.
Hayatımda hiç bu kadar yanılmamıştım. Aptal gibi hissediyorum. Senin yüzünden rezil oldum.
Hayır Ece. Bu kadar kolay vazgeçemezsin. Yapamazsın. İskender'in süper güçlerini...
Sus! Bundan sonra dudakların mühürlü. Yaptığımız şeyden hiç kimseye bahsetmeyeceksin. Hele Tayfun'la Duygu'ya asla, anladın mı? Asla. Sus! Bundan sonra sana konuşmak yasak. Sus!
Neredesiniz siz ya?
Nereye kayboldunuz yine?
Kimi diyoruz biz?
Bir dakika, bir dakika. Siz bizden bir şey saklıyorsunuz.
Ay inanmıyorum size ya.
Görüyor musun kardeşim? Kıyamam dediklerimiz bizi ince ince kıyıp kısık ateşte kavurmaya başlamışlar. Madem öyle...
Operasyon Mengene.
Operasyon Mengene.